Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Haydar Ergülen imzalı Keder Gibi Ödünç adlı bu güzel kitabı okuyacağız. Kitabın ön kapağında yazanlarla başlayalım. Kalp bulutlu değilse yağmur boşuna. Sen yine gazelini dök mırıldanarak. Çocukluğum hayatımdan düşen ilk yaprak. Kitabın ön kapağında Cemal Süreya Şiir Ödülü aldığını görüyoruz. Ve kapakta çocukluğum hayatımdan düşen ilk diyor. Altta da yaprak var. Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış, on dördüncü baskıya ulaşmış bir kitap. Arka kapağında ise bir şiirin bir bölümü yer alıyor. Onunla devam edelim. Keder gibi ödünç, kahkaha gibi karanlık, neşe gibi yapraksız ve kasaba gibi akşamsız. Bu şiir peşimden bir başkası gibi geldi. Ve ben yalnızca mırıldandım onu. Mırıldanmak belki de yetinmektir diye. Şiir yerine ödünç kederle. Haydar Ergülen böyle diyor. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Keder Gibi Ödünç benim Haydar Ergülen'den okuduğum yedinci kitap oldu. Ergülen'in kalemini seviyorum. Bundan önce de altı kitabını okumuştum. Beni hiçbir zaman pişman etmedi. Öylesine yaşayan şairlerden birisidir kendisi. Keder Gibi Ödünç doksan bir sayfalık bir şiir kitabı. Kitapta ahşap, arkadaşlık, aşk, dostluk, düşmanlık, düzyazı, gece, harf, hayat, karanlık, keder, kelime, mektup, ölüm, özlem, pul, ses, sevgili, şiir ve zarf gibi temalarda şiirler bulunuyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, geniş bir tema yelpazesinden rahatlıkla bahsedebiliriz. Ahşap ve tahtanın birçok şiirde metafor olarak kullanıldığını da görüyoruz. Bu kitap boyunca da yine Ergülen'in diğer kitaplarında olduğu gibi özgün üslubunun şiirlere yansıdığını söylememiz de son derece mümkün. İlk başta da söylediğim gibi Ergülen bu kitapla Cemal Süreya Şiir Ödülünü kazanmıştır. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Haydar Ergülen, Keder Gibi Ödünç. yedi. Mırıldanmak belki de yetinmektir. dokuz. Mırıldandığım şeylersin. on bir. Mırıldandığın her şeysin. Sesinden öpüyorum. on bir. Bir çeşmesin, harflerin susuz. on iki. Bir ses sesini öpse harflerin uykusuz kalır. on üç. Harflerin gülüştüğünü senin adında gördüm. on dört.
Susacak kadar büyütürüz ya çok şeyi. Ben en çok yoksulluğumuzdan korkarım. on beş. Çocukluğum hayatımdan düşen ilk yaprak. on altı. Herkesin kalbinde bir başka yağmur. on altı. Seni seviyorum çünkü sevmemek de aşk kadar vahşi. on yedi. Çırak bile sayılmam şu aşk ilminde. on sekiz. Zarfını kelimeler doldurur, sen içine bak. on sekiz. Pul mektubu terk edeli çok oldu. Pul şiiri bulduktan beri böyle bu. yirmi bir. Hala suç gibi duruyor o bakış gözlerimde. yirmi iki. Hiç kolay değilken kendine alışması insanın, başkaları nasıl da kolayca alışır, ona şaşarım. yirmi üç. O sigarayı bir tutuşum var ki adamım, kim görse aşka düşer de kül olur ona. yirmi üç. Gür bir hayat gerekir şiire taramak için, bundandır bende üzgün durması kelimelerin. yirmi beş. İnsan arkadaşına benzer ve iyidir benzemesi. yirmi altı. Şiirler gibi kimse anlamayacaktı zaten bizim birbirimizden ne anladığımızı. yirmi yedi. Dil bir buluttur, yağdıkça şiir olur. yirmi sekiz. Yazda haylaz, güzde gazel, yolda avare. Değildi, bize benzerdi kelimelerimiz. otuz iki. Bir sigara daha yaksam bu dumandan değil, elbet şiirden. otuz iki. Ağlamayı boşladım, şiire başladım. Nasılsa geçiyor bütün gemiler burnumun direğinden. otuz üç. İyi ki kelimelerin eski vadisindeyiz. otuz dört. Gittim, geldim, düz coğrafya, bozkıra sayısı mırıldandığım şeyler. otuz altı. Heyhat, ne tren, ne çocukluk. Hiçbiri taşradan sökün etmiyor. otuz sekiz. Herkesin gölgesini alıp gittiği aşklardan geriye yalnız yaz kalır. otuz sekiz. Nasıl da uzardı kelimelerin gölgesi, yazların aşklardan uzun sürdüğü. kırk. Bir ahşap gibi yaşlanmayı isterdim. Kurt yeniği, su vurgunu ve karanlık. kırk bir. Şiir insanı terbiye eder. kırk iki. Senden başka evim yok. kırk beş. Elleri ailesidir insanın. kırk beş. Elleri gemisidir şairin, yelkenidir. Rüzgar yoksa şiir yok. kırk sekiz. Çocuklar düz yazı olsun diye anneler var. elli bir. Oturmak düz yazıdır, yürümek şiir. elli bir. Düz yazıdır karanlık, siyah şiirdir. elli iki. Benim denizim taşra. elli üç. Sefere çıkan kelimeler de gitti.
elli yedi. Ellerine gözü gibi bakmalı insan. elli dokuz. Dünyanın diline düşme yoksulsan. elli dokuz. Şair yenilgiyle başlayan adamdır şiire. altmış bir. Dünyadan kurtarabildiğim bir tek kelime bile yok. altmış iki. Her şey birbirine fazla, yakın bu dünyada. altmış üç. Herkesin içinde başkalarının terk ettiği bir ev vardır. altmış üç. Kendisinden başka kiracı bulamaz insan. altmış dört. Hevesle yola çık, bir yenilgin olsun. altmış beş. Mırıldanacak bir şeyin yoksa sakın şiir yazma. yetmiş. Zarfı ağır tutanın yalanı çoktur. yetmiş. Bazen susmak da yağmurdur. yetmiş yedi. Hem ilk maaşını denizden almış bir şairim. yetmiş sekiz. Gözyaşı olanın kahkahası da olur. yetmiş sekiz. Gözyaşı ve kahkaha, bellek en çok ikisini hatırlar. seksen. Aramızdan güzel bir karanlık geçti. seksen bir. Kağıttanmış kederi kelimelerin, boşluğun acısı cümleden ince. seksen bir. Benim şiirden başka kederim yoktur. seksen bir. Ve eksik ölür insan. seksen dört. Sabah çok zordur, şiirden de zordur. seksen altı. Bana ne kelimelerden yoksul değilim ben. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere sürekli zarf, mektup, ahşap, tahta, insan, sevgi, özlem, sevda gibi temalarda şiirlerini kurmuş Haydar Ergülen. Dolayısıyla çok iyi şiirler kaleme aldığını söyleyebilirim. Beğendiğim bir kitap oldu. Peki bu kitap kimlere hitap eder? Özellikle lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla okuduğu şiirlerde arka plan arayan okura hitap edebilecek düzeyde şiirler var. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.